Birbirimizi kapatmayalım. Bir yerde boş bırakalım. İsmet, bu tarafa gel de orayı milletin önüne şey yapma.
Geldi Hacı annem geldi maşallah.
Abi buraya gireceğiz. Buraya girelim. Dur arkadaş, müsaade eder misin? Tamam. Tamam.
Geçen sefer de buraya. Çek ya, bir şey yok zaten.
Çekin çıksın ya.
Çek, bir şey yok, çek. Gel.
Çekin çıksın da biz alalım bir iki tane.
Geç. Babanı kaç.
Arkadaşlar bir geçelim. Tabii abi. Kimlikleri getirin.
Sen kontrol et öyle gel. 351 değil mi?
Abi.
Kağıtlar oradaymış. Numaralar. Seçmen
Seçmen kağıtları burada.
Burada.
Siz şey
Kim var içeride?
Oyunuzu kullandınız. İyi dilekleriniz var mı?
Efendim hayırlı olsun. Memlekete hayırlı olsun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Yunus. Gene geldi gene.
Anneciğim iyi dilekleriniz var mı?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı olsun inşallah vatana, millete. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.